Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere Vodafone'da arama geçmişimizi nasıl öğrenebiliriz? Yani Vodafone'da arama geçmişi dokümanımızı nasıl çıkartabiliriz? Bunu adım adım uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Arkadaşlar şimdi ben Vodafone hattımın yani numaramın arama geçmişini, kimlerle görüştüğümü, hangi numaralarla kaç dakika konuştuğumu vesaire bütün detaylarıyla çıkartacağım. Bunu da yaparken sizlere nasıl yaptığımı göstermiş olacağım. Öncelikle arama geçmişimizi öğrenebilmek için Play Store veya App Store'a giriş yapıyoruz. Vodafone yanımda yazıp aratıyoruz ve en yukarıdaki Vodafone Yanımda uygulamasını telefonumuza indirip açıyoruz. Vodafone Yanımda uygulamasına hemen telefon numaramız ile giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra bakın en aşağıda 4. sırada tarife seçeneğimiz var. En aşağıdan tarife seçeneğine basıyoruz. Bastıktan sonra burada 4. sırada kalan kullanımlarım seçeneğimiz var. Kalan kullanımlarım seçeneğine basıyoruz ve burada arkadaşlar bakın hemen sağ üst köşede kullanım detaylarım seçeneğimiz var. Sağ üst köşedeki kullanım detaylarım seçeneğine basıyoruz. Bastıktan sonra arkadaşlar bizim arama geçmişimizi öğrenebilmemiz için doğrulama yapmamız lazım. Hemen doğrulama kodu gönder seçeneğine basıyoruz ve burada telefon numaramıza gönderilen doğrulama kodunu girip tamama basıyoruz. Tamama bastıktan sonra en yukarıdaki filtre seçiniz seçeneğine basıyoruz ve burada arkadaşlar bakın konuşma, internet, mesajlaşma hepsinin geçmişini öğrenebiliriz. Bizler arama geçmişini öğrenmek istediğimiz için konuşma seçeneğine basıyoruz. Bastıktan sonra bakın arkadaşlar hangi numara ile hangi tarihte ne kadar süre konuştuğumuz bütün detaylar burada gözüküyor. Sizler de bu şekilde öğrenebilirsiniz. Videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Hepinize iyi günler.